Peki şey duygun oluyor mu denize girdiğinde? Şimdi benim yaşadığım yerde yüzücü arkadaşlarım, komşularım var. Onlar denize girdiği zaman başka giriyor. Yani biz böyle serinleyip, hatta ben böyle çabuk da üşüyen bir canlı olduğum için giriyorum. Ay çok üşüdüm deyip tık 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 çıkıyorum. Yani 1 metre gidiyorum. En son artık dedik ki yani erkek arkadaşımla bari girince bir 40, sana komik gelecek tabii bu da, 40 kulaç atsak mı yani, bir 40 kulacı görsek de bir denize girdiğimizi mi anlasak? 40 kulaç atıyoruz. Aa bak iyi fena değilmiş, bir 40 kulaç da şöyle atalım, oradan da 40 kulaç geri dönelim falan. 120 kulaç atınca benim yürüyüşüm değişiyor böyle. Dalgada geçiyorum arkadaşlarımla, yüzücü arkadaşlarımla. Siz diyorum günde ne yapıyordunuz? 2000 mi? Ben 120 attım şu an çok yorgunum, biraz dinlenmem lazım falan yapıyorum. Yani bana çok tabii onlar bir giriyorlar denize. 2 dakika sonra ben böyleyim. Nazo'yu gören var mı? Çünkü biraz önce denize girmişti, şu an göremiyorum. Diyorlar ki çok uzaktan görüyor musun? Onlar açık deniz yüzücüsü. O yarışıyorlar da. Diyorum o Nazo mu? Ha tamam peki. Ve böyle gelmesi uzun bir zaman alıyor. Ya da can arkadaşım Dirim var, eşim Murat, çok severim.
Evet.
O da yüzmeyi çok sever. Yüzücü değil ama yüzmeyi çok sever. O da her girdiğinde 1500 kulaç atmayı seviyor ve bunu saymayı seviyor, meditasyon gibi. Yani onu tamamlaması lazım. Diyoruz ki yani hani 200'e kadar saydın da 201, 202, 203, yani nasıl olur 238, 230, yani sıkılır. Yok diyor, bu bana meditasyon, başka bir şey düşünmüyorum diyor. Peki diyor bir saat gelmiyor mesela. Şimdi sen gittin denize. Koskoca kuzeysin sen şimdi. Ne yapıyorsun orada?
Ya ben de yüzdüğüm zamanlar tabii ki oluyor. Fakat genellikle tatildeyken antrenman dışında yüzmeyi çok fazla düşünmüyorum. Arkadaşlarımla eğlenip suda atlamayı falan filan. Onları daha çok yapıyoruz. O tarz eğlence şeylerini yapıyoruz. Fakat ben yüzdüğümde mesela asla <chuckles> bu da bilgi olsun. Yüzerken mesela kulacımı <chuckles> başka mesafeyi falan kulaç sayarım.
Kulaç saymıyorsun.
Fakat ya kulacı zorunlu olduğum için sayarım.
Ha, sayar mısın?
Çünkü kulaç mesafesi düşürmem gerekiyor. Kulacımı düşürmem gerekiyor.
Matematiksel olarak.
Aynen öyle. Daha az yorulmam için antrenmanlarda falan filan. Fakat normal Kuzey 1500 metre yüz dendiğinde, 1500 metre ısınma yüz dendiğinde
Isınma 100, 1500 metre.
benim normalde bir antrenmanım 10.000 metre arası oluyor.
Çok teşekkür ederim. Ben ömrümde 10.000 metre yüzmedim herhalde. Halimden de anlaşılır. 10.000 metre kaç kulaç tahmini?
Çok güzel bir soru.
Peki şöyle yapalım. 1000 metre kaç kulaç?
50 metre 40 kulaç gibi düşünelim.
50 metre 40 kulaç. Ben yani bildiğin 150 metre yüzebiliyorum ben. <laughs> Denize girdiğimde 150 metre yüzebiliyorum. 10.000 metre mi?
Evet.
Arkadaşlar bir hesaplar mısınız? 10.000 çarpı 40 bölü 50. Ben şimdi uğraşamayacağım. Siz bunu yapıverin bana. Hemen bir söyleyin. Telefonunuzdan, hesap makinesinden 10.000 çarpı 40 bölü 50. Bana bir hesaplarsanız kaç? 8.000 kulaç.
Çok memnun oldum tanıştığıma.
<chuckles> Çok sağ olun.
<chuckles> Arkadaşların senin de denize girebiliyorsa bu çok kıymetli bir özgüven. Onları da buradan tebrik etmek istiyorum. <chuckles> Peki şey halin oluyor mu? Ben eskiden böyle havuza girdiğimde kulaklık almıştım kendime. İçine müzikler yüklemiştim, havuz kulaklığı. Böyle müzik dinleye dinleye. Yani tabii benim yüzmem sana şey gelir de öyle yüzüyordum ve o müzik dinlerken ay diyordum 3 şarkı yüzeceğim. Asla yüzmüyordum. 2 şarkı oluyordu, çıkıyordum tabii ki. Senin böyle şeylerin var mı? Mesela müzik dinlemeyi sever misin? Bazen, yani antrenmandan bahsetmiyorum. Hiç lakayt bir soru gibi algılama.
Yok, estağfurullah.
Ne bileyim bazen de böyle ya hocam bir de kendim biraz yüzsem deyip içinden bir şarkı söyleyerek hiçbir şey düşünmeden ya da bir şarkı dinleyerek olur mu böyle şeylere?
Ben aslında dalıyorum yani. Normal yüzerken başka şeylere aklım kayıyor. Mesela orada çok fazla rahatladığım için yüzerken ben rahatlıyorum ve kendimle buluşuyorum aslında ve kendimle ilgili şeyleri düşünüyorum mesela.
Of.
Yani bugün ne yapacağım gibisinden yani.
Ha, düşünüyor musun bunları?
Çok fazla atlamalı oluyor fakat yani kendimle baş başa kaldığım için düşünebilecek zamanım oluyor ve beni rahatlatıyor bu.
Doğru söylüyorsun.
Yüzerken rahatlıyorum.
Biz de 48 yaşında hala nasıl meditasyon yapacağız, nasıl öğreneceğiz diyoruz. Bakar mısın yani? Sen aslında şahane bir meditasyon da yapıyorsun kendi kendine.
Aynen öyle.
Bir tam yarışma günün, beslenmen dahil nasıl geçiyor onu merak ediyorum. Hatta böyle bir hani bir gün öncesinden bile alabilirsin. Ve tabii ki sonra planlar neler onu merak ediyorum.
İlk soruya gelecek olursak, benim aslında bir günlük yarış rutinim günler önceden başlıyor.
Hı hı.
Dinlenmem, yemek planım tamamen değişiyor ve karbonhidrat yüklemesi yapıyoruz.
Tabii.
Enerji fazlası olması.
Gelsin makarnalar.
Aynen öyle.
Peki mesela atıyorum beyaz undan yapılmış makarna yiyemem. İşte yanına bilmem ne sos yiyemem. Gaz yapar, yüzmemi engeller. İşte bağırsak sistemimin doğru çalışması lazım gibi gibi şeyler var mı?
Tabii ki yani, tabii ki var. Fakat böyle çok fazla bunu yiyemem dediğim zaman böyle çok fazla şeyler olmuyor.
Hmm. Yok.
Mesela jelibon yiyemem, atıyorum.
Şeker yiyemezsin mi?
Yani evet, yememem daha doğru olur.
İyi. O zaten şeker kimse yemese keşke gibi bir şey var bence.
Aynen, aynen öyle. Sosları azaltmam gerekiyor çünkü yani biliyorsunuz yani çok fazla sağlıklı ürünler değiller ve mideyi, bağırsakları zorluyorlar.
Hmm. İyi gelmiyor. Doğru.
Fakat böyle mesela beyaz unlu makarna yiyemem gibi böyle net katı kurallarım yok.
Bir şey yok. Tamam. Peki mesela yemeğini annen mi hazırlar? Nasıl oluyor? Çünkü burada da değilsin ya turnuvalarda.
Evet.
Sağlıklı bir şekilde piştiğinden emin olmayı nasıl beceriyorsun? Yok. Geldiği gibi.
Aynen öyle yani.
Allah.
<chuckles> Ne otelde kaldığımız otel ne verdiyse onu yemek zorundayız yani.
Evet. Yani midenin bozulmaması
Bir kere denk geldi.
Ha mesela ne yaptın o zaman?
Yanımda Allah'tan ilaçlarım vardı bağırsağımı toparlaması için.
Ha. Ha.
Öyle ilaçlar kullanıyorum.
Toparlıyorsun. Peki beslenmen değişti. Antrenmanların aynı sıklıkta devam etti. Yarış gününden bir gün önce ne yapıyorsun?
Yarış gününden bir gün önce dediğim gibi karbonhidratımı planlıyorum, proteinimi planlıyorum. Yorgunluk, antrenman düzeyimiz en aza düşmeli. Çünkü yorgunluğumuz ne kadar fazla olursa bildiğiniz gibi performansımız o kadar kötü çıkar.
Tamam.
Dinlenmemiz, uyku kalitemiz çok iyi olması gerekiyor ve buna her zaman çok fazla dikkat ediyoruz. Genellikle erken kalkmaya çalışıyorum. Çünkü beni daha fazla dinç hissettiriyor. Mesela erken dediğimde 8, 7.
Hmm. Hmm.
Yani normal bir günde
Peki kaçta oluyor mesela müsabakan o gün?
ben uzun mesafeci olduğum için bir gün öncesinde seçme, bir gün sonra sabah herhangi bir yarışım olmuyor. Akşamında direkt yarışım oluyor.
Akşam ve sen 8'de kalkıyorsun.
Yani evet.
Sonra ne yapıyorsun?
Ardından kendimle konuşuyorum. Sabah antrenmana gidiyorum öncelikle. Vücudumu açmak ve
Kendine motivasyon konuşması mı yapıyorsun önce?
yani yarışı kafamda yüzüyorum diyebiliriz.
Anladım.
Motivasyon konuşması değil ama yarışı kafamda tekrar tekrar yüzüyorum, tekrarlıyorum ve plan yapıyorum aslında kısaca.
Tamam. Tamam.
Ardından yarış havuzuna gidiyorum. Orada biraz tekrar dediğim gibi yarış kafamda yüzüyorum ve kendimi hazırlıyorum.
Daha suya girmedin.
Ardından suya giriyorum, kendi ısınmamı yapıyorum.
Hmm.
Sonra tekrar otele dönüyorum ve bir 41 saate, 40 dakika 1 saat arasında bir uyuyorum tekrardan kendime gelip dinlenmem için.
Öğle uykusu.
Öğle uykusu.
Tamam.
Sporcular çok fazla öğle uykusu yapar.
Burada gününü bitir, öyle soracağım uykuyla ilgili sorumu.
Ardından
Uyudun, uyandın. Yemek yemedin hala.
uyudum, uyandım.
Yedin mi?
Öğlen yemeğini yiyorum.
Uykudan önce.
Hayır, sonra.
Sonra.
Uykudan sonra öğlen yemeğini yiyorum.
Yani müsabakaya girmeden kaç saat önce bitiyor yeme içme işi?
6.
Ha, 6 saat. Hmm.
Ya ben bu dediğim işleri 12-1'e kadar hallediyorum.
Bitti.
Aynen, bu uykuya kadar olan süre 12-1'e kadar bitiyor.
Tamam.
Ardından 1-2 atıyorum bunları tabii ki.
Evet.
Yemek yeme sürem oluyor. Ardından 7-8 gibi de yarışlarımız oluyor. Çünkü biliyorsunuz dünya şampiyonaları, olimpiyatlar, o öyle büyük organizasyonlar daha geç saatlerde insanların daha fazla toplanması ve yoğunlaşması için daha geç saatlerde oluyor.
Sudan çıktın, kutlamaları kabul ettin, gittin, giyindin. İlk ne yapıyorsun?
Soğumamı yapıyorum ilk başta. Soğuma mesafesi yüzüyorum biraz kendime gelmek için.
Ha, gene yüzüyorsun.
Evet, çünkü pasif dinlenme dışında aktif dinlenme de çok önemli oluyor.
Aa.
Kaslarımızda laktik asit birikiyor ve bu laktik asidi bir an önce kaslarımızdan çıkarmamız gerekiyor. O da yavaş yüzme rahatlatıyor. Tabii ki dediğim gibi antrenör değilim burada ama
Senin yavaşın tabii bize gene hızlı ama olsun, sen yavaş yüz.
burada antrenör değilim ama bildiklerimi, aynen yaptıklarımı anlatıyorum tabii ki.
Sen yaptığını anlatıyorsun. Yavaş bir yüzme yapıp vücudunu rahatlatıyorsun.
Aynen öyle. Vücudumu rahatlatıyorum. Ardından Genel toparlanma aletlerine geçiyorum. Normal pasif dinlenmeme, uykuma ve yeni yarışlarıma.
Yemek yemiyorsun.
Yemek yiyorum tabii ki.
8 saat aç kaldın ya. Bir yemek ye de yat.
<chuckles>
Değil mi?
Ardından 8'de yarış yüzüyoruz.
Tamam.
Tekrar oraya geleyim. Oradan saat saat planlamamı söyleyebilirim size.
Hı hı. Tamam.
8'de yarışı yüzdük. Ardından 9'a kadar soğuma sürecimiz oluyor.
Antrenmanını yaptın.
9.30 gibi otele gidiyoruz. 9.30'dan 10.30'a kadar yemek yiyip 10.30'da odaya gelir gelmez uyuyoruz.
Pestil. Şimdi uyku çok şahsa münhasır bir şey ya. Ben yastığı gördüğüm an uyurum. En güzel huyum. Babama çekmişim şükür. Çünkü bazen insan dertlenir, uykusu kaçar, uyuyamaz, heyecanlanır. Ben bir tek şeylerde gene uyuyorum. Çok güzel uyurum. Oo, çok güzel uyurum. Uyku benim en büyük şifam. Ama mesela ertesi gün seyahate gideceksem 8'de kalkmam gerekiyorsa 6'da kalkarım. Yeni bir yer göreceğim, heyecanlıyım falan. Hemen tak diye kalkarım. Şimdi ertesi gün bir yarış var. Uyuman lazım. Heyecanlandın, uyku tutmadı olur ya.
Oluyor.
Değil mi?
Bazen oluyor. Ona da yapacak bir şey olmuyor maalesef.
Evet, olmaz. Ya da öğle uykusu uyuyamayabilirsin.
Öğle uykusunu çok iyi uyuyabiliyorum ya.
Kesin mi uyuyorsun? Helal olsun.
Allah'tan o konuda bir sorun yaşamıyorum.
O seni kurtarıyor.
Biraz olsun, evet.
Gece çünkü bazen dön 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 uyuyamazsın yani. Olur gerçekten. En son ne için şükrettin?
En son her gün şükrediyorum neredeyse.
Ne, hangi cümleydi?
Sakatlıksız güzel bir sezonum olsun inşallah gibi bir cümleyle.
Bu sezonu da sakatlanmadan atlattık, şükür mü?
<chuckles> Yani evet diyebiliriz.
Şimdi herkese sorduğum bir soruyu soracağım sana. Kadın isterse nokta nokta nasıl doldururdun orayı?
Ben bu soruya annemden yola çıkarak cevap vereceğim. Kadın isterse oğlunun, çocuğunun ne istediğini bilir, ne istediğini görür ve onun isteğinin olması için, onun mutlu olması için elinden gelen ne varsa her şeyi yapar.
Çok haklısın bence. Dünya Gençler Şampiyonası, değil mi?
Aynen öyle.
Romanya 800 metre ve 1500 peş peşe iki şampiyonluk. Hemen o güne dönülsün ve bana anlatılsın neler oldu. Ben şimdi gözlüğümü takacağım senin bu şeylerine bakmak için. Neler oldu orada?
Mükemmel bir duyguydu öncelikle. Hatta tarihte biliyorsunuz İsrail'de 2023'teki Dünya Gençler Şampiyonası'nda da 2 altın kazanmıştım ve tarihteki büyük ihtimalle kendi tahtını koruyan iki şampiyona üst üste tek kişilerden, yani sayılı kişilerden biri olmuş bulunmaktayım ve benim için mükemmel bir duygu. Çok mutluluk verici ve motive edici.
Sırada ne var?
Sırada artık Avrupa Kısa Kulvar Şampiyonası var. Artık büyükler kategorisine geçtim ve
Ay 30 Ağustos doğum günüsüydü delikanlının.
evet.
18 oldun.
Aynen öyle.
İyi ki doğdun.
Artık çok sağ olun, çok teşekkür ederim.
Ne güzel bir günde doğmuşsun.
Çok sağ olun, teşekkürler.
Harika. Şimdi ne olacak?
Artık büyükler kategorisindeyiz. Çok daha büyük hedeflerimiz var anlaşılacağı gibi.
Nasıl yani?
Şöyle, Çok büyük isimlerin arasında daha büyük rekabetle beraber, daha büyük azimle beraber daha büyük başarılar elde etmeyi planlıyoruz.
Kuzey, 18 yaş öncesinde büyük isimler yok muydu? Şimdi sen böyle deyince de sanki 18 yaş öncesinde hiçbir şey yoktu da sen öyle şampiyon oldun gibi oluyor. 18 yaş öncesinde de çok büyük isimler vardı.
Tabii ki öyle anlaşılmasın, yanlış anlaşılmasın.
Evet, değil mi?
Tabii ki çok büyük isimler var. Dünya Gençler Şampiyonası, tüm dünyadaki katılan tüm genç 18 yaş altı sporcuların bulunduğu çok büyük bir şampiyon aslında.
Evet. Evet.
Oradan çok güzel bir şekilde çıktığımı düşünüyorum.
Şimdi peki, bilmediğim için soruyorum.
Tabii ki.
18 yaş öncesi zaten maksimum 18 yaşında biriyle yarışacaksın.
Aynen.
En az yaş ne oluyor o grupta?
14 oluyor çünkü 12 yaşındaki erken gelişim sporcular olabiliyor.
Olmaz.
Onlara da büyük haksızlık oluyor.
Peki şimdi senin yeni yaş aralığın nedir? 18?
18 ve kaça kadar giderse.
Şaka yapıyorsun.
Evet ama normalde
O da adil değil ki. Adil mi?
yani <chuckles> onu ben bilmiyorum.
Hiç adil değil.
<chuckles>
Hiç adil bulmadım. Kimse kusura bakmasın. Yani ben böyle hani 18-25 öyle bir şey hayal ettim. Şimdi sen 30 yaşında, gerçi yaş aldıkça da performans azalıyor. Senin 18 yaş performansın var. Ama onun da yani 30 yaş ya da 27 yaş üstü diyeyim daha çok yüzmüş oluyor senden. Orada nasıl kuruyorsun denge? Nasıl olacak hakikaten?
Yani futboldaki genç futbolcular ve yaşlı futbolcular gibi düşünebiliriz aslında.
Haklısın ama futbol takım işi, sen burada teksin.
Doğru. Bayağı
Orada herkes 11, sen teksin burada.
<chuckles> bayağı zorlayıcı olacak benim için. Fakat bunun üstesinden çıkabilmeyi umuyorum ve çıkacağımı düşünüyorum.
Ne değişecek şimdi peki hayatında? Aynı istikrarda ve disiplinde devam edeceksin. Onun değişeceğini düşünmüyorum ama mesela yüzme saatlerin, antrenman saatlerin mi değişecek? Nasıl olacak?
Şöyle, çok daha fazla kendime ve dinlenmeme özverili davranmam gerekecek.
Ha.
Antrenman sayım büyük ihtimalle artmayacak fakat antrenman şiddetim yoğun şekilde artacak.
Şiddetten kasıt?
Şiddet, mesela sprint attığımız mesafeler.
O ne?
Sprint dediğimiz kısa mesafede en yüksek hıza ulaştığımız ve maksimum speedimizi, hızımızı arttırdığımız bölümler.
Hızınız art. Tamam.
Antrenman içindeki o bölümlerin artacağını düşünüyorum. Tabii ben antrenör değilim. Yanlış anlaşılma olmasın.
Yok ama antrenörün sana belki de bunu şimdiden söyledi, artık 18'sin ve bundan sonra bunu bunu yapacağız dedi belki sana.
Evet, şöyle, kendime, dinlenmeme, karama, kara antrenmanlarıma çok daha fazla önem vermem gerekiyor. Çünkü artık büyüklerin olduğu, kas kütlelerinin daha fazla olduğu bir grupta yarışacağım ve onların yanında küçük, çelimsiz kalmamam gerekiyor ve o nedenle de <chuckles>
Hı hı. Sen küçük çelimsiz kalmazsın ya. <laughs> Kalır mıymış bizim kuzeyimiz küçük çelimsiz kalmaz.
Çok sağ olun, teşekkür ederim.
O nedenle de işte daha fazla dinlenme ve antrenman yoğunluğum artacak gibi gözüküyor.
Peki antrenörün Aykut Çelik.
Aynen.
Onunla devam edeceksin yolculuğuna.
Her zaman gibi.
Peki şimdi Fenerbahçe Spor Kulübü'nde de antrenörün Aykut Çelik mi?
Evet, Aykut Hoca ile beraber Fenerbahçe Spor Kulübü adına yarışıyoruz zaten ikimiz beraber.
Tamam.
Fakat sadece Fenerbahçe'nin tesislerinde antrenman yapmıyoruz. Fakat Fenerbahçe bize her zaman, her koşulda çok fazla destek oluyor.
Hımm. Yani senin gittiğin bu uluslararası şampiyonalarda da yine Aykut Hocan geliyor seninle, değil mi?
Evet.
O senin şahsi antrenörün.
Evet, aynen öyle.
Ekibinde başka kimse var mı?
Evet, ekibimiz aslında gerçekten çok büyük. Yüzme bireysel bir spor gibi gözüküyor ama asla değil.
Değil.
Çok büyük bir takım işi ve emek gerektiriyor bu spor. Arkamızda mentor antrenörümüz Zafer Hoca, kondisyon antrenörümüz Seçkin Hoca, psikologlarımız, fizyoterapistlerimiz, diyetisyenlerimiz, çok büyük bir ekip var arkamızda.
O!
Ve bu ekibe de bu olanaklarını sağlayan aslında bakanlığa, federasyona ve Fenerbahçe Spor Kulübü'ne gerçekten çok teşekkür etmek istiyorum.
Yaşasın, destek almana çok seviniyorum. Böyle bir ekiple de devam etmene çok seviniyorum.
Çok.